Spor haberleri Fotogaleri Galatasaray'da kaleci operasyonu bu hafta geliyor, transfer hattı. dört Ağustos iki bin yirmi beş sıfır sekiz otuz sekiz, son güncelleme sıfır dört sıfır sekiz, iki bin yirmi beş sıfır sekiz, dört beş Haber Merkezi. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor başta olmak üzere Süper Lig ve Avrupa'nın önde gelen liglerinden transfer haberleri ve iddiaları transfer hattında. dört Ağustos yirmi yirmi beş sıfır dört sıfır sekiz, iki bin yirmi beş sıfır sekiz, otuz sekiz son güncelleme, sıfır dört sıfır sekiz nokta iki bin yirmi beş sekiz kırk beş. A P Galatasaray'da kaleci transferi için Ederson ve Sommer ilk sırada. Stoper hattında ise Akanji ve Beraldo isimleri geçiyor. Fanatik. Anadolu Ajansı, Beşiktaş'ta teknik direktör ile ilgili belirsizlik sürüyor. Olası bir başarısızlıkta alternatif plan Sergen Yalçın olarak göze çarpıyor. Fotomaç, A P, Fred'in yanına üst seviye bir futbolcu transfer etmek isteyen Fenerbahçe'nin, Rodrigo Bentancur'u listesine aldığı öğrenildi. yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun Tottenham'la sözleşmesi bu sezon sonunda bitecek. Takvim resmi, Galatasaray'da kadroda düşünülmeyen Victor Nelsson ile Samsunspor'un yakından ilgilendiği ve sarı kırmızılılarla anlaşmaya yakın olduğu bildirildi. Akşam, A P Fenerbahçe, Real Madrid'in iki yıldızı Rodrigo ve Brahim Diaz'dan birini kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Sarı lacivertliler kiralama seçeneğiyle iki yıldızdan birini ikna etmeye çalışacak. Fanatik, Anadolu Ajansı, Valencia, Al Musrati'yi kiralamak için Beşiktaş'ın kapısını çaldı. Libyalı oyuncudan doğrudan bonservis geliri elde etmek isteyen siyah beyazlılar, İspanyol ekibinin bu teklifini geri çevirdi. Akşam, A P, Fenerbahçe, Alejandro Garnacho için Manchester United'la masaya oturdu. Ancak Chelsea'de yirmi bir yaşındaki yıldız için teklif yaptı. Sarı lacivertliler, Londra ekibinden daha iyi teklif sunarak transferi bitirmeyi hedefliyor. Fotomaç, A P, Shakhtar maçlarındaki kötü performans sonrası yönetim gözünü kararttı. Beşiktaş, bambaşka bir kadro kurmak için kolları sıvadı. Kanatlara Jadon Sancho ve Samuel Chukwueze, orta sahaya Franck Kessie, sağ beke Van Ewijk ve sol beke ise Brandon Williams transferi için yoğun mesai başladı.
Fanatik, Anadolu Ajansı, Fenerbahçe, hazırlık maçı sonrası Lazio'nun Sebastian Szymanski için yaptığı transfer teklifini reddetti. Sarı lacivertliler, Polonyalı yıldızın kadroda kalmasını öncelikli tutuyor. İtalyan ekibinin ise yeni bir teklif hazırlığında olduğu öğrenildi. Takvim Anadolu Ajansı, Aston Villa, Gabriel Sara için Galatasaray'la temas kurmaya hazırlanıyor. Premier Lig ekibinin toplamda kırk milyon euro bonservis karşılığında transferi bitirebileceği bildirildi. Akşam, Anadolu Ajansı, Osimhen'i kadrosuna katarak dünyayı sarsan Galatasaray, bu kez bombayı kaleci transferiyle patlatacak. Başkan Dursun Özbek, dünya yıldızlarını Galatasaray'a kazandıran Gardiye kaleci transferi için tam yetki verdi. İtalyan menajer, Okan Buruk'un listesindeki Donnarumma, Alisson Becker, Ederson ve John Victor'dan birini aslan yapacak. Yeni kalecinin hafta sonuna kadar İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Fotomaç, A P, Trabzonspor, Valencia'nın yirmi beş yaşındaki sekiz numarası Andre Almeida konusunda resmi girişimlere başladı. Bordo Mavililer kanat konusunda da Arnaut Danjuma için yoğun uğraş veriyor. Fanatik.